Başta Aristoteles olmak üzere Platon'un öğrencilerinin faaliyette bulunduğu Yunan şehir devletinin en güzel modelleri arasında gösterilen yedi bin yıllık Assos Ören Yeri'ndeki kazılar Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Nurettin Arslan Başkanlığında yirmi beş kişilik ekip tarafından sürdürülüyor. Çalışmalarda Agora'nın doğu yönündeki meclis binası kenarındaki çeşmenin çevresinde devam eden kazılarda çeşmenin duvarlarıyla anakaya arasındaki boşluk alanın milattan sonra dördüncü yüzyıl sonunda çöplük olarak kullanılan alan tespit edildi. Ağırlıklı olarak inek olmak üzere domuz, keçi ve diğer hayvan kemiklerinin dikkat çektiği çöplükte bir amfora parçası içinde balık pulları ve kılçık bulundu. Assos Kazı Başkanı Profesör Doktor Nurettin Arslan bulunan kalıntıların oldukça dikkat çekici olduğunu ifade etti.
Ee, en son e, ve en uzun süre çalıştığımız nokta ise şu anda içinde bulunduğumuz Agora'nın doğu kenarında yer alan bir yapı kalıntısı. Bu yapının e, işlevi henüz bilinmiyordu kazı öncesinde, ancak yaptığımız çalışmalar sonrasında bu yapının milattan sonra ikinci yüzyılın sonunda inşa edilmiş e, bir nimfiyon, yani bir çeşme yapısı olduğunu e, düşünüyoruz. E, yapı oldukça ihtişamlı mermer, sütun ve başlıklar kullanılmış. Bu Assos için çok özel bir durum. Çünkü Assos'ta bütün yapılar andazitten inşa edildiği için bu bizim için biraz daha dikkat çekici bir nokta olduğunu söyleyebiliriz. Çeşme yapısının özellikle inşaat sırasında konglomera kaya kesilerek inşa edilmiş, fakat duvarları e, bu ana kayadan yaklaşık bir metre e, boşluk bırakılaraktan yapıldığını görüyoruz. Bu boş alanların milattan sonra dördüncü yüzyıldan itibaren bir çöplük olarak kullanıldığını gördük. Buradan çıkan malzemeler bunu bize gösteriyor. Arkeolojik çalışmalarda çöp ya da botros dediğimiz bu alanlar e, o kentteki yaşamın aydınlanması açısından bize çok fazla e, veriler sunmakta. Biz de bu çeşmenin yanındaki boş bırakılan kanallarda e, ki kazılarda e, çok sayıda hayvan kemikleri, e, bunlar başta tabii ki inekler daha ağırlıklı olmak üzere domuz, e, keçi, koyun gibi farklı hayvanlar var. Ancak bunun tabii ki incelenmesi için bir zooloğun gelip ayrıntılı olarak incelenmesi gerekiyor. Bunun dışında yine bazı amfora kırık parçalar içinde balıklara kalıntıları, pulları ve kılçıklarını rastladık. Bu tabii ki kentteki insanların beslenme alışkanlıkları, ne yiyip ne tükettikleri açısından bize önemli katkılar verdiğini görmekteyiz. Yine e, bu alanda e, ele geçen amforalar ya da masa kapları dediğimiz servis kapları da burada çok miktarda geçiyor. Bunlar da bize yine Roma dönemindeki insanların gündelik yaşamlarında e, yeme içmede ne tür kapkacaklar kullanmalarını göstermesi açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz. E, bu çalışma alanları dışında tabii ki